İşte seni niye gönderdi?
Evet, mantık konusuna devam ediyoruz. P önermesi Kübra ablasını sever. Q önermesi Kübra kendisine kahve yapar. R önermesi Kübra kahveyi sever. S önermesi Kübra ablasına kahve yapar önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki verilen bileşik önermelerin hangilerinin sözel ifadesi yanlış verilmiştir? Q ve R, Kübra kendisine kahve yapar ve kahveyi sever doğru verilmiştir. Bu seçenek doğru olduğu için bunu eliyoruz. B'ye bakalım. Q ya da S, Kübra kendisine ya da ablasına kahve yapar. Kübra kendisine kahve yapar ya da Kübra ablasını sever. Kübra kendisine kahve yapar ya da Kübra ablasına kahve yapar şeklinde olacak. P ise Q, Kübra ablasını sever ise ablasına kahve yapar.
Bir tane yüzü beğendim.
Doğru verilmiş. P veya R, Kübra ablasını ve kahveyi sever demiş. Halbuki burada veya var bakın. O V demiş. Dolayısıyla D seçeneği nedir? Yanlış cevaptır. Bu yüzden cevabımız D'dir. Ee, bir önerme verilmiş. Bu önermenin karşıt tersi diyor. Karşıt terste ne oluyordu bakın hatırlayın. Sol taraftaki sağ taraftaki sola geçiyordu. Sol taraftaki sağa geçiyordu ve tersleri alınıyordu. Burada herle başladığı için en az bir ile başlamamız lazım. A ve B elendi. E elendi. En az bir ile başlamamız lazım. Bu yüzden C ve D'ye bakacağız. X kare artı üç büyük sıfır dediği için biz küçük eşit sıfır diyeceğiz. Tamam, buraya kadar C ve D ikisi de doğru gidiyor. Şimdi sol taraftaki sağa geçecek ve tersi alınacak. En az bir ile başladığı için tersi herle başlayacak. Bakın burada her var. Demek ki doğru cevabımız C olur.
Ne kadar kesin senin.
Aşağıdakilerin hangileri önerme belirtir?
Seni almaya gelene veriyorsun.
iki önermedir, üç önermedir, bir ve dört önerme değildir.
Nasıl kaçtın evden?
Hangisi doğru önerme belirtir? Bakalım burada doğru önerme belirten iki basamaklı en küçük tam sayı ondur. Bu bir doğru önermedir.
Ben
Hangisi yanlış önerme belirtir? Seçenekleri okuyun.
göstereceğim. Sen merak etme kızım. Her şey bende. Ben seni getirdim. Ben size sahip çıkacağım deyip de böyle el ifadeleriyle başlayarak ve devamını. Ahmet Bey Kemal nasıl?
Geç, geç onları geç.
Öbüründe videom var. Videom var. Telefonu bozuk yaptırıp da verebilirim. İstiyorsanız emniyete verip kendileri
Şu anda halen dolandırıcılık peşinde.
Şimdi P doğrudur, bir totolojidir. Q yanlıştır. Burası sekiz demesi lazımdı. Bir çelişkidir. Bu da yanlıştır. Buraya bir demesi lazımdı. Dolayısıyla bu da bir çelişkidir. Cevap Adana olur. beş farklı önerme iki yüz otuz iki eder.
yirmi yedi plakalı araç.
Kimmiş, neciymiş bunu kaçıran?
Ben yirmi yedi plakalı araç görmedim.
yüz yirmi sekiz tablo, yüz yirmi sekiz satır yedi önerme demektir. yedi önermeyi
Biz evde takıları getirince evde akşam oldu, bunun sızı tuttu. İlla benim araç takılarımı takacaksınız. Bizim örf adetimiz böyle. Bir evimize gelen giden bizi takılarla görecek.
Adana olur.
Örf adetimiz böyle.
Doğrudur.
Ya kızım tamam takarız. Acele etme, düğünde takarız. Biz hazırlık yapıyoruz, kına gecesi falan yapacağız diye. Ondan sonra takmadı yine ve bir şekilde ikna
Hangisi yanlıştır diyor. Ona bakalım.
Ertesi gün biz köye gittik.
Şimdi R'yi bir alırsam T de bir olur. R bir olduğundan bu sıfır olur. P de sıfır olur.
Erkeklerle oturuyoruz, muhabbet ediyoruz.
P ve T eşittir diyor. Bu yanlıştır tabii ki.
Tabii aile bayanlarla falan oturuyorlar. Bu yine ağlıyormuş, sızlıyormuş, takılarımızı takan falan.
Bu soruya bakalım.
Ye, yeğenimle, yeğenimle orada oluyorlar.
Totoloji.
Ondan sonra bir tanesi de diyor ki
Yenge, yenge olan sizinle
Totoloji.
ya çocuk diyor havas heveslenip duruyor diyor.
beş tane asal rakam vardır. Bakalım doğru mu? iki, üç, beş ve yedi. dört tane asal rakam var. O yüzden bu bir çelişkidir.
Neticeden
bir, bir ve sıfır bulduk.
bizim örf adetimizde şu var.
P ile R eşittir demiş. Bu yanlıştır. Bu yanlıştır.
O gece böyle bir şey yaşananlar
Q ile R eşittir demiş. Yanlıştır. P sıfırdır demiş. Yanlıştır. Q ile P eşittir demiş. Kesinlikle doğrudur. Cevap Bursa olur.
Ondan sonra sabah o gün ben orada kalıyorum. Sabah ben
Burada X bir olmalı. Y sıfır olmalı.
iki gün duruyor. İkinci günü arıyor, diyor ki dayı kız kaçtı, yolu kesin diyor.
Z de bir olmalı. bir kere bir, bir olduğundan cevap bir olur. Ceyhan doğrudur.
Kuş mu oldu?
Kuş olmuş. Uçmuş. Peki o yirmi yedi plakalı aracı nerede?
P'ye bakalım.
Onu bizim köyde görenler var.
Eksi üç olur sol taraf.
İndiğini değil, aracı gören.
Totolojidir.
Sistem öyle çalışıyor.
Q önermesinde sol taraf
Tamam. Her şeyi Ben gittiğim hiçbir
çelişkidir.
Hayır, oraya gelen insan özel arabayla nasıl gelmiş? Benim evimi ne biliyormuş?
Evi nereden biliyor Beni kimse gelip almadı çünkü ben diyorum ki bir, bir tek bu iş değil.
Köyümü nereden biliyormuş?
Başka
Edirne doğrudur.
Bir dakika, aynı anda konuşmayın. Yani sen bir tek altınlar için seni aramışlar. Altın, altınlar için aramışlar. Tamam, arandım, doğrudur. Ben bir tek buraya gitmedim. Gittiğim hiçbir
Buraya bakalım. P sıfırdır.
Kendin mi gittin ayrıldın? Kaçtın. Kendim ayrıldım. Ama burada kendileri bıraktı. Musa ben konuşacağım dedi. Ahmet Bey.
P sıfırdır. R sıfırdır.
Didem Hanım, şimdi dayım bir Sivas'a geldi. Sadece kendi ailem gibi kaldık. İkimiz, kardeşim, annem.
Q'nun tersi sıfırsa kendisi birdir.
Yemek yerken Anne sen otur ben toplarım dedi. Kardeşimin telefonu kendi cebine soktu.
Hayır, mutfaktaydım. Mutfakta ben kendi telefonumla uğraşırken.
Beni dinle.
Ben de gitti telefon.
Bir beni dinlesene. Annem de camın önünde oturuyor. Kardeşim mutfağa giriyor, kapının üstüne kilitliyor.
Kimsenin üstüne kapı kilitlemedim, yemin ediyorum.
Bak beni dinlemiyor, şu ortaya laf sokma.
Evet, burada Bursa yanlış.
Ondan sonra telefonda iki saat, üç saat balkonda İçeri girmiyor kimle konuşuyorsa. Annem bir vuruyor.
Kardeşinin telefonuyla mı konuşuyor, kendi telefonuyla mı konuşuyor?
Kendi telefonuyla. Yeni aldığımız telefon. Telefon aldık ya. Yeni aldığımız telefon.
Evet. Bu soruya bakalım.
Köyde de gören olduğu için gelip söylemedi.
bir ve sıfır,
iki üç saattir kimle konuşuyor.
bir ve bir olur. C, bir ve bir olur. bir ve bir de birdir. bir kere bir, bir olduğundan.
Ne kadarını doğru söylüyorsun?
sıfır kere sıfır da sıfırdır. Dolayısıyla D de sıfır olur.
İnkar edebilirim. Yalan Buraya gelmeyebilirim.
Neticeye gelelim. Orhan Bey niye
Gel buraya Bir dakika.
Burada
Hanımefendi buraya
Niye kaçmış ya?
Q bir olursa bir kere sıfır sıfır olur.
Onu açıklasın.
Olmuş, ne yapar?
Burada da sıfır olursa B harfini sıfır alırsak gene sıfır olacaktır.
Niye kaçtın? Bilsen zaten.
Hiçbir şey yok.
Bu nedenle A çarpı B sıfır, C çarpı D sıfır, sıfır artı sıfır eşittir sıfır olur.
Siz o zaman ne
Bu soruya bakalım. bir ile ne ile çarparsak çarpalım birin etkisi olmaz.
Ahmet Bey.
sıfırı ne ile çarparsak çarpalım yutar.
Dolandırmak için
Dolayısıyla cevap sıfır olur.
Ben söyledim size ben bunu. Altınları istiyor.
Ama
Altınları görmedim. Nasıl görmedim onu da söylüyorum.
Burada bir çarpmanın etkisiz eleman olduğundan buranın tamamı P üssü olur. Burası sıfır olur çünkü sıfır çarpmanın yutan elemanıdır. Dolayısıyla bu ikisinden P'nin tersi gelir. Veya P ile birin çarpımı P'dir. Burası da bir olur.
Var mı yok mu Ahmet Bey?
Bilmiyorum, ben görmedim. Ben buraya niye geleyim altınlarım evimdeyse ya?
Musa ne diyorsun peki?
Ben bu çocuklar, bu çocuğu
Nerede altınlar Hülya? Benden altınlar alındı. Zaten altınlar
Bu soruya bakalım. P ve Q sıfır, R ve birmiş. P sıfır, R birmiş. Burası sıfır olması gerekti.
Sen vardın, annem vardı, bacım vardı. Kim alacak başka evde?
Burası bir, bu da bir. bir kere bir, bir olur. Bakın bu D seçeneği doğrudur.
Biriktirdiğim para.
Yazık günah değil mi ya? Ben de zaten o yüzden üzüldüm. Ben de o yüzden zaten geri geri
Evet, bu bileşik önermenin neye eşit olduğunu soruyor. Bakın burada Q'lar aynı. Q parantezini alırız.
İstemiyorum, biz bu şekildeydik değildik.
O altınları siz benden aldınız.
Sen zaten derdin.
Öbür türlü olsa ben sizi gelip de sizin buraya karşınıza çıkmam yani yayına çıkmam. Doğru mudur ablam?
Sol tarafa bakarsak sol taraf sıfırdır. Sol taraf sıfırsa artık Q'nun ne olduğunu bir önemi kalmadı. Direkt cevap sıfırdır.
Ne altın alması abla, gözünü seveyim. Öyle bir şey yok ya.
Hepsi abla.
Bir tane. Ben niye geleyim buraya?
Altınları burada başka parası gitmiş.
Hangisi yanlıştır demiş. Burası sıfır olmalıydı.
Aralarında bir sürtüşme olduğuna sebep oldu.
A yanlıştır.
Ben altınların e, Ahmet Bey'e verildiğini düşünmüyorum açıkçası. Bir telefon, ben bunu yeni aldım. Hayır, onu kastetmiyorum.
Bu soruya bakalım.
Onu kastetmiyorum.
De Morgan kuralını uygularsak
Parasını ben kendi cebimden verdim.
birincinin tersi veya ikincinin kendisi olur.
Bir şey soruyor.
Veya birincinin kendisi veya ikincinin tersi olur.
Kimlik çıkartırsam yanlış kimlik olduğunu
Burada P ile P üssü bir eder. Q ile Q üssü de bir eder. bir ile birin veya ile bağlanmışı da bir olur. Cevap Bursa olur.
Ben kimliğimi çıkartmış olsam O da Hülya çıkacak.
P ve Q yanlış önerme ise diyor.
Ahmet Bey'in üstüne alıyor.
Arkadaşlar kimliğe bir saniye.
Bileşik önermesi nedir?
Burçin'in kimliğe baktın değil mi Hülya? Gerçi Türkiye Cumhuriyeti kimliği değil mi?
P ve Q nasıl yanlış olur? Mesela P bir olsa Q da sıfır olsa yanlış olacaktır. P'ye bir koyarsam, Q'ya da sıfır koyarsam burası sıfır çıkar.
Her şey artık şüpheli. Türkiye Cumhuriyeti kimliği. Tamam. Hülya, Hülya. Hülya söyle.
Şu ben neye geldi de nelerle uğraşıyor.
Peki tersini deneyelim. P sıfır olsa Q bir olsa ne olur ona bakalım. P sıfır olsa Q bir olsa bu durumda sol taraf sıfır, sağ taraf bir, sıfır kere bir sıfır, gene sıfır çıkıyor.
Ben ilk önce
Her ikisini de sıfır alsak gene fark edeceğiz ki gene sıfır çıkıyor.
Teşekkür ederim abla.
Her koşulda bu sıfır çıktığı için Bursa olur.
Sen de gülüyor.
Sen de gülüyorsun.
Bu soruya bakalım. Bir eşitlik verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur demiş.
Sen iyi mi yaptın? O kadar insanın, o kadar insanın
Bunu çarpma gibi düşünürsek P ile R'nin aynı olduğunu düşünürüz. P ile R aynıysa burası R olur. Q ve R eder. Burası P ve R eder diyor. O yüzden bu yanlıştır.
Altınları bir şekilde yani
P ile R'yi gene aynı düşünürsek R ve Q, R ve Q, R ve Q olması lazım burada.
altınlar inşallah ulaşılır.
Ama R ve Q'yu vermemiş. Bu yanlıştır. Gene P ile R'yi aynı düşünelim. Burada P olur. Burada P olur. P ve Q olarak cevabın çıkması lazım. Oysa P ve R demiş. Yanlıştır.
Ayşe vardı.
P ile R'yi gene aynı düşünelim.
O da yükseldi.
Q ve P olarak çıkar cevap. Oysa burada Q yok sağ tarafta. Yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız Adana olur.
Metin Bey mi?
P ile R, P yerine R koyarsak sağ tarafın doğru olduğunu görürüz. Bakalım çözümüne. Evet, çözümde de Adana'nın doğru olduğu verilmiş.
Derya abla.
Soruya bakalım hangisi doğrudur?
Çay içerken duydum.
Peki bu Derya Hanım'ın olduğu iddiaları var.
Edirne doğrudur.
Hiç sanmıyorum.
Derya abla dediğin kişiyi nereden tanıyorsun?
Metin abinin evine çay içmeye gittik de o,
Bu sefer de hangisi yanlıştır diye sormuş.
Kendisi vardı, Serkan Bey vardı.
Burası P'dir. Burası Q'dur.
İçerisinde Derya var mı?
P veya Q eder. P veya Q mutlaka bir olacak diye bir koşul yok. Dolayısıyla E yanlıştır.
Sen hiç tanımıyorsun.
Ben evine çay içmeye gittiğim için tanımıyorum dersem yalan söylerim hiç.
Bu soruya bakalım. Burası sıfır olmak zorunda. Bu parantez de sıfır olmak zorunda. Yani üçü de sıfır burada. O zaman Adana yanlış. Denizli yanlış. Edirne yanlış. Ceyhan yanlış. Bursa doğru.
Söyle geleyim diyor. İstanbul'dayım. Nerede İstanbul'da? Bağcılar'da bilmem ne. Sonra. Bağcılar İstanbul'dalar.
Bağcılar
İstanbul'da Diyor bana. Buraya geliyorum ben.
Sen de Bağcılar'a gelmedin mi?
Bu soruya bakalım. Burada bir tane bir varsa zaten artık P'nin önemi yok. Parantezin içi her koşulda bir çıkacaktır. Burada da sıfırın hiçbir katkısı olmayacağından P olumsuz olarak dışarı çıkacaktır.
Benim psikolojim bozuldu.
Şu soldaki birden dolayı cevap bir olur.
Geleceğim. Rıza'ya tekrar ediyor. O da diyor namus sözü sana diyor ayın on beşi.
Bu soruya bakalım.
İstanbul'da kim var?
Cevabın sıfır çıkması için her ikisi de sıfır olmalı.
Verme, bir daha söyle bana söyle.
Dolayısıyla Q sıfır olmalı, P de bir olmalı.
Bağcılar mı İstanbul Bağcılar mı?
Q sıfır olmalı, P de bir olmalı. Bu yanlış, Denizli yanlış.
İlgileniyor Melisa. Sen biliyorsun.
P'yi bir bulduk.
Sen biliyorsun.
P yerine bir koyalım.
Yarın da geldim.
R sıfır olmalı. bir ile sıfır eşit olamaz. Yanlış.
Yakup Öz.
T'nin tersini sıfır bulduk. Kendisi bir olur. Q da sıfırdır. sıfır ile bir eşit olamaz. Yanlış.
Ben buna iki yüz mü iki yüz elli lira kızı dedi, oğlu dedi bana.
R sıfır. T'nin kendisi bir.
Sana gönderiyor annen parayı sana.
P'nin kendisini bir bulduk. T'nin kendisini de bir bulduk. Edirne doğru.
Konuşan kişi mi bu kişi? Dur şunu bir netleştirelim. Niye Örs'e, aynı Örs soy isimli annem para gönderdi? Sen parayı mı istedi senden?
Şey, geleceğim dedi, dedi.
Evet, bu soruyu yapalım.
Yanlış anlamış, onu da söyleyeyim.
E para göndermiş annen kızım ya.
Baştaki P ile sondaki P'nin tersini birleştirirsem bir.
Yattım faturaları.
Şu ikisini de bağlarsam bir.
Faturayı.
bir ile biri veya ile bağlarsam gene bir.
İsmi.
Evet.
P T T kartı.
Hülya bir şey söylüyor.
Bildiği kadarıyla Yakup.
Evet, burada yanlışı istiyor.
Bilmiyorum. Ben tanıdığı kadarıyla Yakup diye.
Burası P olmalıydı. Adana yanlıştır.
Ee, İstanbul'la alakası bu. Ben İstanbul'a gitmedim. Doğu Beyazıt'taydım, kendi evimdeydim.
Bunu yapalım.
Böyle böyle konuşacaksın. O bir hafta on gün on beş
Dağılma özelliğini kullanalım. Dağıtalım şimdi bunları.
Biz zaten geri alacağız telefonu dediler. Dediklerini de yaptım. Bir hafta on beş gün bana müsaade edin. İyi değilim, geleceğim falan filan. İlaç kullanıyorum diyerek oyaladığını söylediler. Tamam dedim. Psikolojim bozuldu, ilaç kullanıyorum. Bir hafta on güne kadar döneceğim deyip
Şurası V olacak. Arada V olacak. Şurası sıfır olduğu için zaten sağ tarafın artık önemi kalmadı. Ee, P üssü V P oldu burası. sıfır oldu. Diğeri P üssü ve Q oldu. Araya veya koyduk. Dolayısıyla otomatikmen veya bağlacında cevap şu sağ taraf çıkar. Sol tarafın önemi kalmadı.
Musa, Musa Musa seni dolandırdı.
Denizli olur.
Bir de onun için konuşuyor.
Ya
Q'lar ortak.
Yılmaz'ın patronu Bitlisli Mahmut Yumru. Telefon kalsın Alo, haklı mısınız? Merhabalar. Ne, ne biliyorsunuz?
Evet, sağ taraf birdir.
Yüzüğü siz mi taktınız? Yüzüğü o şeyde siz mi taktınız?
Cevap da Q'dur. Burada da ortak parantez alalım. Bakın aynı terimleri görüyorsunuz.
Ha bir dakika, görüntüyü gösterelim. O şey görüntüsü var. Yüzük yüzük takma görüntüsü.
Bu durumda
Mahmut Yumru mu?
Q var. Bir de Q'nun tersi var.
Mahmut Yumru sizin neyiniz olur?
Şuraya veya koyar, buraya V koyarsak
Bitlis'ten de mi geldi? Bu nasıl bir Bitlis'te?
Ben zaten Bitlis'ten muymuş tam ne bırak o zaman.
Cesim'in abisi bu.
bu durumda ne olacaktır? Q üssü veya P üssü, Q üssü V, Q
Cesim, Cesim'le bir akrabalığı var mı?
sıfır edecek burası. Burası sıfır olunca sıfır yutan eleman olduğundan cevap Adana olur. Şuna gerek kalmadı o zaman. Bunu siliyorum. Cevap Adana diyorum.
Emrah diye biri de mi var?
Evet.
Hadi bakalım. Emrah'ın soy ismini bana söyler misiniz?
Evet, bu soruya bakalım. Dağıtalım.
Kızıl Aslan mı?
Bakın sol taraf birdir.
Beyazıtlı mı?
Birinde
İsmail kimmiş? Bir de İsmail'i sor.
artı birinde e, çarpmada bir etkisi yoktur. Cevap direktmen burası çıkacak.
Emrah hangi Emrah bu acaba? Aşçı mı? Aşçı mı peki bu Emrah ne iş yapar?
Edirne.
Kaç yaşında?
Bu soruya bakalım. Bunun olumsuzunu sormuş. Birincinin tersi alınır. İkincinin de tersi alınır.
Emrah'ın kardeşi.
Aradaki de V olur.
İsmail isimli kişi.
İsmi, Emrah'ın İsmail diye kardeşi var mı?
Bakın bu nerede var?
Yok yok şey Melisa'nın erkek arkadaşı Emrah var da onun İsmail diye kardeşi var mı?
Adana'da var.
Hayır.
Bu abi bu abi
Ne dedim? Var dedim kardeşi var.
Bunu yapalım.
göstereyim size onu dedi Emrah.
Birincinin tersi, ikincinin tersi.
Emrah şu gösterelim, şeyi gösterelim.
Baştakiyle sondakinin ya işleme soktuğumda bir gelecek. Dolayısıyla artık şu ikincinin bir anlamı kalmadı. Her zaman bir çıkar.
Abisi olarak bir gösterelim size bir dakika göster. Bazı bize fotoğraflar.
Cevap bir olarak bulunur. Şimdi ise bağlacıyla ilgili yapalım.
Neymiş bu İsmail'i diyor.
İsmail Muş Muş.
Şurası bir olduğu için zaten bunun bir önemi kalmadı. Her zaman bir çıkar. Doğru. Burası bir olmalıydı. Yanlış. Burası bir, bir, bir olmalıydı cevap. Yanlış. Adana.
Herkesi.
Bunu yapalım. Cevap sıfır çıktığına göre bu bir olmalı, bu sıfır olmalı. Burasını bir bulduk. Bu da mecburen sıfır olmalı. Böylece soruyu çözmüş olduk.
Emrah'ın fotoğrafını siz bana açar mısınız?
Şimdi P'nin tersini bir kabul edersek burası sıfır olur.
Bir dakika, bir dakika tanıyacağım.
Dolayısıyla cevap sıfır çıkar. P'nin tersini sıfır kabul edersek burası bir olur. P'nin tersini sıfır kabul edersek P'nin kendisi de bir olacak. Burada bir olacak. Bu durumda bir olarak ifade edilecek.
Arkadaşlar Emrah'ın
Ee, şimdi buradan bir sonuca varamadık. O zaman şu kuralı uygulayalım. İse'yi veya'ya çevirelim. Birincinin tersi alınır, veya yazılır. İkincinin kendisi alınır. Gene birincinin tersi alınır, ise veya'ya çevrilir. İkincinin kendisi alınır. Şurası P'dir. Burası da P'dir. P ve P gene P edecek. Cevap C olur.
e, ve Emrah'ın gözü kapalı fotoğrafını ekrana getirin. Ben Oktay'la bir konuşacağım.
Bu soruya bakalım.
Peki nerede Emrah'ın gözü Beyefendi izliyorsunuz değil mi yayını?
Cevap sıfır çıkmış. Ne zaman sıfır çıkar ise bağlacında? Baştaki bir sondaki sıfırsa. Buna ne P sıfır çıkar. Dolayısıyla burada P'ye bir demiş ama. O yüzden Adana yanlıştır.
Ne, nehir bir dakika, bir, bir dakika.
Bunu yapalım.
Bir saniye. Siz Nehir'i geldiniz.
Şurası P'nin tersi, baştakinin tersini aldık. Sondakine dokunmadık.
Yüzde yüz kırk.
Bu şekilde oldu. Şimdi bir daha aynı kuralı uygulayalım. Baştakinin sol taraftakinin tersini al. İse'yi veya'ya çevir. Sağdakine dokunma.
Gözleri kapalı haline, açık haline.
Veya bağlacında zaten bir tane bir olması yetiyordu. Cevap Bursa olur.
Telefonunuza bu fotoğrafı gönderelim. Siz
Sol tarafı yapıyorum şu anda. P veya Q.
hemen iki dakika sonra tekrar arıyoruz.
Sağ tarafı yapıyorum şimdi.
Siz beyefendi, siz Hülya'yı istemeye gittiniz.
Şu ikinci ve üçüncü terimlerden buradan bir gelir. bir geldiği için artık veya bağlacında bir tane bir olmasa her şey için yeterli oluyor. Cevap bir olur.
Halis Demirtaş kim?
Bu soruya bakalım. İse'yi gene veya'ya çevirelim. Soldakinin tersi alınır.
O kadar çok belge var ki ya. Neyse onu sonra gösteririm. Kim var? Oktay. Oktay.
Sağdakine dokunulmaz. Şurası zaten
Şimdi Oktay bir fotoğraf var. Önce genel bir aileyle beraber seni götürüyorlar ya. Sen yayını izleyemiyorsun. O fotoğraftaki ama yayını şöyle yapalım arkadaşlar. Siz Oktay'ın yüzü açık fotoğrafı, pardon. Emrah'ın yüzü açık fotoğrafını Oktay'ın cep telefonuna gönderin.
Evet, bu
Sonra Oktay'ı yayına bağlayın. Bakalım Emrah, Melisa'nın şu anki erkek arkadaşı Oktay'ların Afyon Bayat'a giden çocuk mu değil mi? Bana bunu bir çek eder misin lütfen?
evet bu soruya bakalım.
Hemen ikisini cep
P üssü veya Q olarak olur.
daha doğrusu isimsiz tanığına.
Yani cevap Edirne olur.
Ama beyefendi buyurun siz söyleyin. Siz teşhis ettiniz, tanıdınız.
Bu soruya bakalım. P veya
Fotoğrafını gösterdiniz mi? Gösterdiniz.
şunun aynısı, bunun aynısı ne demek? P veya Q demek.
Ben yine de görmenizi rica ediyorum. Yanlış bir şey İnsanların hayatı söz konusu.
Cevap Ceyhan olur. Burayı yapalım. Q veya P
Ondan sonra veriyoruz.
ise P'nin tersi ve Q. Şimdi soldakinin tersini alırız.
Gösterir misin?
Araya veya koyarız. Sağdakine dokunmayız.
Ben bu kadar sakal da görmedim. Belki yani şey var, sakallardan şey yapamıyorum.
Bakın burada ortak terimler var. Şu terim ve şu terim ortak.
Söyleyeyim, gözler
Dolayısıyla bu terimi alırsak
Yayında o kadar çok şey, bir dakika bir saniye. Yayında konuştuğumuzda e, bunu bu kadar söylemedim, hatırlamıyorum.
Q üssüyle
O kadar çok şey konuştuk.
Q kalır.
Emrah'ın bana söylediği, abla ben bu işlerin içinde değilim.
Evet.
Ondan sonra ama
Şu sağ taraf bir olduğundan cevap P olur.
Emrah'ın da bu işin içinde olma ihtimali çok
Değil. Hayır Didem Hanım değil. Değil. Bağlayabilirsin. Hayır. Değil, ben çünkü kendim tanıyorum.
Oktay'ın da Oktay'a da o görgü tanığını da
on üçüncü soru bir önermenin karşıt tersini soruyor.
Önce kim var telefon hattında?
Karşıt tersini hatırlayın. Çapraz olarak yer değiştiriyorlar ve tersleri alınıyordu.
Vereceksin.
Görüşemezsek gelmezsin olacak. Yani B olacak.
Ver bakayım Emrah'ın başka bir karesini ver bakayım, burada tanıyan var mı? Buyurun, tanıyor musunuz bu çocuğu? Bu Emrah'ın başka bir fotoğrafı.
Karşıtı soruyor bu sefer.
Teşhis ediyorsunuz Ali Bey.
Ferrari pahalı ise Ferrari hızlıdır karşıtı. Sadece yer değiştirecekler. P başa gelecek. Ferrari hızlı ise Ferrari pahalıdır olacak.
Emrah'ı bağlayın.
Ferrari hızlı ise Ferrari pahalıdır. Adana. Ancak ve ancağa geçelim. Ancak ve ancak da sağ, sol taraf birdir.
Önce Oktay'ı, Oktay'ı arkasından da o isimsiz beyefendiyi alacağım.
Adana.
Ama Emrah hatta mısın?
Ee, burası sıfır olmak zorunda.
Var, ben yapmadım dedi.
Burası bir. Burada bir olmalı. R birdir.
Allah Allah. Sen insanları kandırmışsın. Eğer kandırdıysan bunlar doğruysa hesap vereceksin tabii adalete.
P sıfır zaten. Ee, C yanlış.
Birkaç kişiye daha göstereceğim. Tamam sen de konuşacaksın.
F sıfır, bir. sıfıra bir olduğunda sıfır çıkması kesinlikle doğrudur. Cevap Edirne olur.
Bu soruya bakalım. Burası her zaman birdir. Burası da her zaman birdir. Cevap da bir çıkar. Bu soruya bakalım. Birinci öncül doğrudur. İkinci öncül sol taraf sıfırdır. Sağ taraf birdir. Cevap sıfırdır. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncül P sıfır ise bir çıkar. P bir ise sıfır çıkar. Yani burası P'nin tersidir. Buraya da P'ye bir verirsek sıfır çıkar. sıfır verirsek bir çıkar. Bu da P'nin tersi. Dolayısıyla bu öncül de doğrudur. Üçü de doğrudur diyoruz. Evet. Bu öncüle bakalım. Burada ikisi de aynı iken bir çıkması gerekir. İkisi farklıysa sıfır çıkması gerekir. O yüzden bunları farklı kabul edelim. Bunu bir, bunu sıfır kabul edersek burası sıfır çıkardı. O zaman olmadı. Tersini deneyelim. Bunu sıfır, bunu bir kabul edelim. Yani P'yi sıfır alalım. Q'yu bir alalım. Bu durumda O sağladı. Demek ki P sıfır, Q da birdir. P sıfır ise Q da bir ise Edirne yanlıştır. Gene P sıfır ise Q da bir ise Ceyhan yanlıştır. P sıfır ise Q da bir ise Adana yanlıştır. P sıfır ise Q bir ise bakın Bursa nedir? Doğrudur. Evet, bu derste genel olarak mantıktaki bağlaçlarla ilgili test çözdük. Hepinize iyi çalışmalar.